Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ev hamburgeri yapmak istiyorum. Bunun için ihtiyacımız olan 300 gram kadar orta yağlı kıymaya ihtiyacımız var. Patatesimiz, hamburger ekmeklerimiz ihtiyacımız var. Marul, domates, kaşar, salatalık turşusuna, bir adet yumurtamıza, Macar salamımıza, kırmızı biberimize, yeşil biberimize, soğan, sarımsak, bir de arkadaşlar baharatlarımız var burada. Pul biberimiz, köri, kimyon, karabiber, nane ve tuza ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi yapım aşamasına geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi biberlerimizi blenderdan geçiriyoruz. Biberlerimizi rondodan geçirdik arkadaşlar. Şimdi yoğurmaya başlayacağız. Biberlerimizi ilave ediyorum. Biraz yumurtamızı, baharat ve tuzumuzu. Sanırım ben malzemeleri sayarken galeta unumu saymayı unuttum arkadaşlar. 2 kaşık da galeta ununa ihtiyacımız var. Galeta ununuz yoksa bayat ekmeklerinizden de faydalanabilirsiniz. Ben de bayat ekmek olmadığı için ben galeta unu kullanıyorum. Şimdi yoğurmaya devam ediyorum. Kıymamızı kavurma işlemi bitti arkadaşlar. Şimdi bunu ben 1-2 saat dinlendireceğim. Ama mutlaka dinlendirmeniz gerekiyor. Bu arada patateslerimi kızartmaya başlayacağım arkadaşlar, dinleme aşamasında. Kıymamız dinlendi arkadaşlar. Bu arada ben tavamı ısınmaya koydum ocağımın üstüne. Şimdi şekil verip kızartmaya başlayacağız hamburgerimizi. Fazla kıymamızı inceltmeyelim. Hamburger ekmeğimize uygun ağızda bir bardağımıza şu bu şekilde şekil vereceğiz arkadaşlar. Ben bunu almak istiyorum. Bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Hamburger ekmeklerimi bu şekilde kesmek istiyorum. Eşit bir şekilde. Şimdi her şeyimiz hazır olduğuna göre köftelerimizi kızartmaya gidiyoruz arkadaşlar. Köftelerimizi tavamıza attık arkadaşlar. Tavamızı kızdırmıştık. Bu şekilde. Köftelerimizi kendine bırakana kadar çevirmeyeceğiz. Köftelerimizi çevirdim. Köftelerimizi kızartmaya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ekmeklerimizi de bu şekilde hafiften kızartacağız. Köftelerimizin yağıyla. Köfte ve ekmeklerimiz oldu arkadaşlar. Şimdi alıyoruz. Şimdi Şimdi cızbız şeklinde kaşarımı ve Macar salamından da ters düz yapacağım. Kaşarlarımı hafif erimesini istiyorum. Bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar kafidir. Şimdi alıyorum. Şimdi döşemeye başlıyoruz. Malzemelerimizi bu şekilde yerleştiriyoruz. Köftelerimizi ve kaşarlarımızı ilave ediyorum. Marullarımızı. Şu marullarımızın etek tarafını kullanmak istiyorum. Bu şekilde. Şimdi turşularımız arkadaşlar. Bunu isterseniz yanına, isterseniz de bu şekilde de koyabilirsiniz. Şimdi isteğe bağlı. İster ketçap, ister mayonez, ister şu baharattan atabiliriz. Bu şekilde. Kullanabilirsiniz. Biraz da bu şekilde yapmak istiyorum. Sunum anını sizlerle paylaşacağım. Ev usulü hamburgerimiz bu şekilde arkadaşlar. Yapacakların ellerine sağlık, afiyetler olsun efendim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Çocuklarınız bu tadı çok sevecektir. Afiyetler olsun efendim. Allah'a emanet olun.